Herkese merhaba millet. Uzun bir aradan sonra yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yeniden bir online seri çekmeye karar verdim. Çünkü single ilerlemiyordu. Benim de pek fırsatım olmuyordu. Zaten video gelmiyordu bilirsiniz. O yüzden online seri çekeyim. En azından birlikte ilerleriz dedim. Yanımda gördüğünüz gibi Aliş var. Yani kabilede şu an yanımda değil, aktif değil. Şimdi olmasa da sonradan birkaç kişi daha eklenecek Aliş dışında. Böyle birlikte sürdürebildiğimiz kadar iyi bir online seri sürdüreceğiz. PvX serverındayım zaten. Haritadan gördüğünüz hareket eden alan, sabit alan değil, PvP alanı. Şimdilik böyle bir yer seçtim. Şimdi ben video öncesinde gördüğünüz gibi kastım zaten burada. Base yapacağız bu videoda. Çok uzun olmayacak o yüzden. Zaten ekiptekilerden gelecek olanlar geldiğinde daha uzun bölümler gelir muhtemelen. İlk bölüm çok uzatmak da istemedim. Video dışında kastım malzemeleri. Güzel bir geçici mi olur artık bilemeyeceğim. Güzel bir base yapacağız yani. Şimdi burayı çevirsek, bura pek düz olmadığı için illaki tümsekli base, yani ev duvarların içinde kalmalı. Şöyle suyun kenarına doğru beklesek burası tümsekli duvar geçmeyebilir. Biraz daha iç tarafa doğru yapsam. Şu an planlayabilirsem kendimce. Burası iyi gibi ya. Bakayım. İyi iyi, buralara yapılır. Buradan başlayalım. 20 tane temelim var. 5'e 4 şeklinde yapacağım. 5 yan, 4 de uzun olarak. Bunun etrafını bir çevirelim. Bir tane yetmeyecek temel. Onu şu işte refinerin ortasındaki temeli alacağım. Yapmak istemedim fazla. Tam bu ortada zaten dursa mı? Dursun ya, duvarları yapalım. Girişi ilk önce bir yapayım, belli edeyim. Giriş şurada olsun. Burada böyle. Şimdi duvarlara geçelim. Bu arada bunları ilk defa hesapladım. Yani tam kapatacak şekilde. Umarım doğru hesaplamışımdır diyeyim. Ben eminim ama göreceğiz. Bazen değişiklikler yapabiliyorum zaten de kendi kafamdakine göre. Ona göre yanlışlar çıkıyor ya da eksikler diyeyim daha doğrusu.
Şunu çevirelim. Yetecek gibi ya. Aynen yetiyor, tamam. Doğru hesaplamışız. Ama şu an aklıma geldi. Ben böyle düz çatının üstüne de böyle eğimli çatı yapacaktım. Onu hesaplamadım. Kaç tane duvar ister diye. Şimdi onu hesaplarız. Ona göre de yaparız. Tamamdır. Evimizin çatısını kapattık. Üstü kapattık da ben bu içeriği yine böleceğim. Yine de olsa tamamen böyle bırakmam. Kapının girişinden böyle bir çeksem buraya. Burayı da böyle alsam nasıl olur? Bir önceki online seride yaptığım gibi yapayım bari bir şey neyse. Güzeldi o. Hem merdiven de olacak ne de olsa şimdi. Daha iyi olur. Temeli de içeri taşıyacağım. Çok düzenli görünmesi daha iyi geldiği için base'in. O temeli oraya koyacağım. Şunları bir alayım. Şimdi şu temeli koyduk. Güzel. Çatıya geçeceğim de çatı için nereden yer açabiliriz? Bu taraf boşluk olacaktı. Kenardan açsak olmaz. Merdivene bir şey koymamız lazım. Yani bir çıkmamız için yer olması lazım. Şimdi merdiveni alayım. Ayarlayalım. Ona göre yıkalım biz tavanla. Birazcık şimdi gidelim. Charlie'nin yanından geçtim. Saldırmıyor değil mi? Hiç buralı değil. Devam edelim biz. Merdivene bakalım. Bu şekil iyi gibi ya. İyi, tamam, bu şekilde devam. Şunları yık. Bunu da yık. Tamam. Da şu an fark ettim, bir saniye. Biz eğimli çatıyı zaten buraya koyacağız. Yani şuraya ilki. Biz eğimli çatıyı koyduğumuzda nasıl olacak? Çıkabileceğiz mi acaba o üst tarafa? Oraya birkaç dolap koymayı düşünüyordum ya da jeneratörü. Bakalım bir deneyeceğiz. Bir saniye bekleyelim.
Ortaya düz çatı istemiyor zaten 4 tane. Sadece eğimli çatı lazım bana. Merdivenimi yıkacağım. Başka şekilde oluyorsa o şekilde deneyeceğim de. Hoşuma gitmedi ya. Çok ters duruyor girişe göre. Bunu biraz... Neyse ya, böyle yapacağız, bir deneyeyim. Şuraya bir eğimli çatı yapabiliyoruz mu? Baktım yapamıyormuşuz. Ne lazım? Saman. Hemen şuradaki diğer bir ağaç var. Bunu bir alayım. Yıkmam gerekirse bir daha uğraşmayayım. Şu ağaçtan bir saman alayım. Deneyeceğim hemen. Çıkabiliyoruz mu, çıkamıyoruz mu? Çıkamıyorsak eğer başka yöne çevireceğiz onu mecburen. Kullanamadığım yere de merdiven koymayayım yani mantıken. Koş koş. Şimdi merdiveni bir daha koyalım. Şunu da yapalım. Merdiveni koyalım. Tamam. Eğimli çatıyı koy. Bu tarafa doğru. Oldu tamam. Şimdi bir daha deneyelim. Oradan geçiliyor da pek emin olamadım ya. Geçer mi acaba? Yani bir tane daha koysak çünkü buradan böyle çatıya doğru geliyoruz devam olmadığı için. Hemen ne lazım acaba? Yakında ağaç da göremiyorum ki, saman lazım. Koşalım şu ileridekinden alalım, yapacak başka bir şey yok. Aklıma geldi de refinerle demirciyi yapmam lazım benim. Onların malzemesini kaybetmeyelim. Uğraştıracak çünkü. Gelmişken hazır buradayken hepsini halledeyim, öyle gideyim ben. Yorumlarda çok fazla işte abi sesin niye öyle diye yorum geliyordu bir ara. Hala gelecek muhtemelen. Aralıksız konuşunca böyle boğazım yoruluyor biraz. O yüzden sesim değişiyor video içerisinde, dikkat ederseniz. Bazen titrer gibi bir sesim çıkıyor. Onun için kusura bakmayın. Alışık değiliz daha konuşmalara. İnşallah zamanla alışacağız. İnşallah odun diyecektim de çıkmadı be. İstesem böyle bir şey imkanı yok, çıkmaz. Bu da bizim hayattaki şansımız diyelim.
Şuradan bize odun lazımdı. Odunu alalım. Balta da kırıldı bu arada. Tamam. En azından yapabildik. Şimdilik yeter. Koşalım. Şunu şuraya aldık. Bu kompiler var ya. Boyu kadar işleri var. Geliyorlar, geliyorlar, saldırıyorlar. Bir bunlar, bir dillolar zaten. Onlardan bıktım ya. Oyunun en boş, en gereksiz yaratıkları bence. Kaldırılsalar daha rahat oluruz. Vallahi hiç şu an yayla öldüremeyeceğim sizi. Kazmayı da geç. Verin benim mızrağımı. Gel bakayım sen şuraya bir. Sen nereye kaçıyorsun? Öleceksin, gel bakayım gel. Sana da bay bay. Nerede burada? Yumurta, kompi yumurtası. Ya bir tane daha varmış. Hiç uğraşamayacağım. Koş. Koş koş. Bu arada şurada bug'a girmiş bir Spino vardı. Hala duruyorum, ona bakacağım bir. Buradaydı galiba. Evet, buradaydı, çıkmış. Ya da ölmüş artık. Biz kaldığımız yerden devam edelim bir. Şu base'i bitirelim hızlıca. Çok da fazla uzatmak istemiyorum çünkü. İlk bölüm çok uzun olunca genellikle sıkılıyorsunuz siz. Bir de bir aksiyon yok yani. Tamam ya, geçebiliyormuşuz, tamam. Böyle kalsın. Şimdi buna kaç tane gerekiyor? 20 tane lazım herhalde. Aynen 20 taneydi. İki tanesini yaptık. Kaldı bize 18 tane. Şuraları da ayarlayayım hemen. Bu tamam. Bu da tamam. Burası da tamam. Güzel. Şimdi ben gideyim. Malzemeyi kasayım, halledeyim. Yani o 18 taneyi de alayım. Ondan sonra görüşelim. Şimdi bayağı bir yaptım. Göreceksiniz zaten şimdi. Yetmeyecek ama 2-3 tane kalıyor herhalde. Muhtemelen. Bu ne yumurtası? Türkiye'ymiş. Allah, ben Moskov sandım. Kaç. Kaç kaç kaç. Yakında trike var mıymış derken oradan bir koşu geliyor. Koşu yoluna bir tane attık. Al işte. Ya Moskov niye senin olmayan yumurtanın etrafında geziyorsun ya? Zaten seninkine benziyor biraz. Hiç dikkat etmedim karanlıkta.
Bunu böyle böyle öldürebilir miyiz ya? Vallahi ölecek gibi değil. 1700 can 50-50 atsak çok iyi olacak. Ben şunu bir tamamlaya durayım da. Yok ya, bunun öleceği yok. Ben şu çatıyı bir tamamlayalım bir saniye. Vurma da bana oradan. Gelişine uçurma beni. 13 tane yapmışım. Tamam. Bunu buraya koyduk. Bir taraf kapatmıyoruz ama şu alt tarafı kapatacağım. Evet, 5 tane eksik, 13 tane yapmışız. Bakayım, malzeme yok. Ben biraz daha kasayım, geleyim millet. Şükür ya, şükür bitirebildik sonunda. Sabah oldu ben burada uğraşırken. Şu demirciyi falan da gelişigüzel koydum. Yine balta kırılmış. Onları da alayım, düzgünce yerleştireceğim. Sen de gel buraya. Kömür şu an lazım olmuyor ama ileride çok lazım olacak. Bir süre sonra atmam. Ama şu an bir gereği yok. Şunları da bir yerleştirelim. Tamamdır. Sonunda bitirdik. Base bitti. Şu refineriyle demirciyi de yerleştireyim de üstte mi? Yok ya, üstte gerek yok. Şimdi malzeme taşıyacağım falan, hiç uğraşamam. Refineriyi yine sol tarafa yığarım ben. Demirciyi de şu merdivenin alt tarafı o güzel oluyor, tamam. Onu da biraz şöyle. Tamam. Şimdi bunları yaptık. Bir de yatak yapalım. Deri falan var. Yetiyordur muhtemelen. Aynen yetiyor. Yatağımızı da yaptık. Şimdi şu yatağı da şuraya değil. Yok ya, üstte. Üst, üst, üst. Çık. Koş. Üstte de yatağımızı koyalım şöyle. Çok dibine gitmeyelim. Bana gelmeyelim sonra. Burası iyi ya, yeter. O burada dursun. Sonra bir de bize ne lazım? Ne lazım? Şunları bir koyayım. Kamp ateşi lazım, doğru. Onu da yapabiliyoruz. Güzel yaptık. Onu da demircinin yanına koyacağım. Biraz da alta girmiyor. O zaman buraya koyalım ya. Yapacak bir şey yok. Etleri koyalım içine.
Bunları da koyalım. Bunlar bir şey dursun. Demirciye de üstümüzdeki ağırlıkları koyalım yani. İşte taştır, odundur, artık ne varsa koy bunları. Neyse. Millet, bu bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler derken biri var, çevir geri. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Videolar böyle çok beklemeyecek. Bu sefer kısa zamanda gelecek. Görüşürüz. Hoşça kalın.